Bizim Millet İttifakı'ndan çatlak sesler var. Vallahi enteresan şeyler yaşanıyor. Şu yüzden Meral Akşener biliyorsunuz Urfa'da bir HDP'liden olan HDP'linin burası Kürdistan'dır lafına karşı sessiz kalmıştı. Tabii şu anda o sessizliğin pişmanını yaşıyor. Bazen öyle olur. Yani hayatınız boyunca birkaç an için yaşarsınız zaten. Birkaç kere gelir o anlar. Bir daha gelmeyecek. O bir dakikadır sizin bu hayattaki yerinizi belirleyecek şey. O bir dakikada ne yaptıysa o birkaç kere olur öyle bir dakikalar. Mesela bunlardan biri 15 Temmuz'du. 15 Temmuz'da o gece ne yaptın sorusu önemli bir soruydu benim için. O gece. Ama o anda. Sonra değil. Yani 16 Temmuz'da sokak boş geç. İyi ki çıktın, sağ ol, Allah razı olsun da. Bana 15 Temmuz'da ilk anda sokağa çıkan lazım dedim ben. Ne kadar bunların sayısı? Ne kadar? Bu ülke kaç kişinin sırtında duruyormuş? Kaç aklın, kaç kalbin üzerinde inşa etmiş kendini, onu görüyorsunuz. Bu kadarmışız, tamam. Bütün ülke o kadar kalbin, o kadar aklın sırtında devam ediyor hayatına demek oluyor bu. Güzel. Şimdi işte 15 Temmuz dakikası anı gibi anlar gelir insanların karşısına. İşte o anda, o dakikada ne yaptığın önemlidir. Sonra bana istediğin kadar bağır. İstediğin kadar ağla. Git terapi ol. Keşke o anda onu deseydim, tüh işte bilmem o bana bunu dedi, ben ona onu diyemedim diye böyle insanlar hırslanırlar, uykuları kaçar, travmaya dönüşür, sonra bunu abartırsa hap alır, terapiye gider falan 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 falan. Bir dünya böyle bir yerdir çünkü. O anlar var. Tam yapmanız gereken şeyi yapmanız, o anda söylemeniz gerekeni söylemelisiniz. O anda yapmalısınız. O anda gitmeli, o anda tutmalı, o anda bırakmalı neyse yapacağınız. İşte Meral Akşener 15 Temmuz gecesi o anları kaçıranlardan. Pozisyon alanlardan zaten. Yani aksine pozisyon. Hadi bakalım ben başbakan oluyorum pozisyonundaydı zaten Meral Akşener, biliyoruz. Bir an daha geçirdi Allah Teala onun önüne. Bir imkan, bir fırsat. Bir an ya. İşte sana birisi dedi ki ben bu ülkeyi böleceğim. Ben bu ülkeden toprak alacağım. Burası da Kürdistan'dır dedi. İşte o anda bir kelime söylemeliydin. Ve onu söyleyemedi. Şimdi onun öfkesiyle patlıyor. Oradaki kaybetmişlik, o öfke, o sinir, bu kolay kolay kaldırılabilecek bir şey değildir bir insanın içinde, iç dünyasında.
Hani dayak yemiş gibisindir. Yani vurabilirdim ama vuramadım. O dayağı durup dururken yedim ben. Hırsı gibi bir şeydir o. Kaplar bütün vücudu. Damarlarda siyah siyah dolaşmaya başlar. Beynini ele geçirir. Kalbini kaplar. Kalbini karartır. Artık eskisi kadar düşünemez olursun. Eskisi kadar göremez olursun. Her şeyin geriler, her şeyin düşer. Lezzet gider, koku gider. Dinlediğin müzikleri artık istemezsin. Hiçbir şey istemezsin. Bir dur Allah'ını seviyorsan diye. Uyku tutmaz. Durup dururken tam yemek yer diye aklına gelir. Öyle bir an yaşadı Meral Akşener. Bütün hayatı boyunca taşıyacağı bir yük. Bütün hayatı boyunca taşıyacağı travmalar. Ve akabinde ne geldi? Öfke patlamaları. Haksız olduğunda, hani evi yakan adam vardır biliyor musunuz? Karı koca kavga eder, adam haksızdır. Haksızlığını kapatmak için evde yangın çıkartır ya bazı insanlar. Yakar bütün evi yani. Tam da o öfke patlamasını yaşadı meclisin kürsüsünde. Kalktı, Millet İttifakı'nı yaktı. Dedi ki HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyorum dedi. Ha bir de Sayın Öcalan dedi. Şey gibi yorumlandı o Sayın Öcalan. Böyle hani denge yapmaya çalışıyor. Bir taraftan HDP PKK'nın yanında diyor ama bir taraftan da Sayın Öcalan diyor değil. Onu yanlışlıkla söyledi. O gerçek değil. O dil sürçmesi. Ha dil sürçmesi dediğin şey bilinçaltının tezahürüdür. Gerçi bilinçaltı diye bir şey yoktur. Bilinç dışı vardır. Bilinç dışının tezahürüdür. Şudur budur bilinçaltı diye ağzımıza alıştırdılar. Acayip saçma sapan bir laf. Hiçbir karşılığı yok bunun. Uydurukça bir şey yani. Bilinçaltı diye bir şey olmaz. Bilinç dışı vardır. Hani bunun tezahürüdür. Bilinç dışındaki fantazilerin, insanın bilinç dışındaki travmalarının, korkularının, eğilimlerinin, alışkanlıklarının sonucunda insanın ağzından bir şey kaçar. Dil sürçmesi bir şey yoktur diye psikanalitikte bir alan. Yani bu çalışılıyor bu meseleye. Ama o kısma girmeyeceğim. Hiç gerek yok. Şimdi bunun bayağı bildiğin yanlışlıkla söyledim. Hiç öyle bir niyeti yok. Yani Meral Akşener Sayın Öcalan demez. Niye demez biliyor musunuz? Niye dememeli? Sayın Öcalan lafı üzerinden siyaset üretmiş birisidir kendisi. Sayın Öcalan dedin, sen sayın dedin. Yani Meral Akşener siyaseti neyden ibaret? Megri megri başka Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkarttınız Sayın Öcalan. Megri megri Öcalan Sayın Öcalan. Megri megri Öcalan Sayın Öcalan. Meral Akşener'in toplam 6 dakikalık kaseti vardır. Sürekli onu başa sarar. Yani o 6 dakika bittiğinde Meral Akşener ikinci bir cümleyi kurabilecek birisi değildir siyasette. Şimdi oradaki en büyük malı Sayın Öcalan'dı. Kendi kalkar aynı hatayı yapar mı? Belki de şair İsmet Özel'in dediği gibi Allah insanı iddiasından vurdu ya, iddiasından vurdu. O kısmını bilmiyorum. Ama şunu söyledi sonra. Yani bunu da yerine koymamız lazım. Kalk dedik ya bu benim ağzımdan kaçmış. Farkında bile değilim. Arkadaşlarım beni uyardı. Hatırlamıyorum bile yanlışlıkla söylemişimdir. Onu geç Sayın Öcalan'ı. Onu almıyoruz. Millet İttifakı'nı yaktı bir öfkeyle.
Evi yaktı, evi. Bütün ittifakı yaktı. HDP teröristtir dedi. HDP'ye PKK dedi. Tamam, çok güzel. A şıkkı. Danışıklı dövüş yapıyorlar. Kalabalıkta efelik yaptı. Tenhada dönecek. Ya görüyorsun halimizi, nerelere düşürdüler bizi. Ya biz nerelere düştük? Ya buradan kurtulmamız lazım. Azıcık şunu da idare edin ne olur lütfen falan derse HDP'ye. HDP de ittifakın hatırına, yani Pervin Buldan Meral Akşener'i zaten toplamaya çalışıyordu. HDP de ittifakın hatırına bunu yutarsa bir sorun olmaz. Yutmazsa çarşıda sesler yükselir. Ortalık fena karışır. Bu şarkı başka bir yere gider. Başka bir şeye dönüşür. Bu halayın da sonu gelmez. Ben sana söyleyeyim. Çok net yani. Bu işi kapattı, bitirdi yani. <laughs> Osman Kılıç diyor ki abi Sayın Öcalan dedi diyor. <laughs> Sayın Öcalan, Sayın Öcalan. Ya bu Sayın Öcalan siyaseti enteresan bir siyasettir. Diyebilirim Sayın Öcalan. Benim Öcalan diye arkadaşım var. Ondan bahsederken mesela buyurun efendim Sayın Öcalan falan ne var? Al. Ne yapayım şimdi adamın? Fethullah diye arkadaşım var benim ya. Adı Fethullah. Ona çok kızmıştım ama biliyor musunuz? Çok kızmıştım. Salak. Gitti adını değiştirmeye çalıştı. Ne yapıyorsun sen dedim ya. Bir tane madravazın yüzünden. Ya abi ya bırak dedim, Allah'ını seversen. Ne kadar güzel bir ismin var senin. Bırak bir tane şarlatan yüzünden. Ne hale? Cemaati de kirletti bu adam kelime olarak dedim. Hizmeti de kirletti. Ne yapacağız? Vaz mı geçeceğiz? Cemaat, hizmet, değil mi? Fethullah. Bunlar ne tahir, ne güzel kelimeler. Ne yapacağız şimdi? 4 tane putperest şaklaban yüzünden biz bunları vaz mı geçeceğiz bundan? Bırak dedim bunu. Şey insan anasının babasının koyduğu isimden. Ya yanlış anlıyorlar. Ya anlayan da anlasın dedim ya. Boş ver. Millet İttifakı'ndan işte böyle çatlak sesler. Ha videoyu bir ver bak. Nota ver yayında da hadi bir yayınlayalım o videoyu. Bak ne diyor Meral Akşener bir görelim.
Biz aylardır ne diyoruz? HDP bizzat bana sorulan bir soruya verdiğim cevap. HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyorum. PKK ile arasına mesafe koymalıdır diyoruz.
Alkış. Diye. Aha. Aha. Vallahi alkış. Gitti ya. İttifakı patlattı. Yok ya. İşte A şıkkı. <laughs> Tenhada özür dileyecektir. Ya düştük gördük düştüğümüz durumu bizi idare edir artık falan diye. Pervin Buldan da falan ta ta falan diye. İttifakın hatırına yutarsa HDP bunu tamam. O zaman ne çıkacak ortaya? Siyasi tiyatro olduğu çıkacak ortaya. Peki ittifakı gerçekten yakıyorsa, Başka bir denge mi konuşacağız artık? İyi Parti'nin Millet İttifakı içindeki pozisyonu ile ilgili olarak. İyi Parti Millet İttifakı'ndan çıktığında Millet İttifakı'nın herhangi bir şekilde siyasi olarak bir yerde olması imkansız. Hiçbir yerde olamaz yani. Mecliste çoğunluk bile olamazlar. Yani mecliste grup belki CHP'nin garanti grubu kurulur ama bir Millet İttifakı grubu bile kuramazlar şeyde, mecliste. Bir şey etki edemezler. Şu andaki aritmetikten daha kötü bir hale gelir mesele. Peki Millet İttifakı'ndan çıkacak mı? Çıkmayacak. Çıkmaz. Peki HDP çıkar mı Millet İttifakı'ndan? HDP çıkarsa yine aynı şekilde Millet İttifakı'nın için bir yokluk söz konusu olur. Varlığından söz edemezsiniz. Millet İttifakı gümledi. İşte şuraya geldi mesele. Bunlar ne hepsi? Bunların hepsi Millet İttifakı'nın demoları. Yani bunlar hükümeti ele geçirseler her gün Türkiye'de bu krizi yaşatırlar. Ama her gün, her gün mahvederler. Bu milletin kanını emerler. Ne psikoloji kalır, ne ekonomi kalır, ne huzur kalır. Her şey biter. İçişleri, terörle mücadele, şudur budur. Bütün ülkeyi kafamıza geçirirler. Allah korusun yani. Çünkü demoya şu anda demo yapıyorlar bize. Ne yapacağız? Hadi bakalım. Demokrasi, özgürlük, adalet diye diye kelimelerden tiksinir olduk. Yeni kelimeler bulabilir miyiz diyor. Hayır canım. Ne münasebet. Yeni kelimeler niye bulacak mısınız? Hiç de bulmayacağız yeni kelimeler. Tam aksine yani yeni kelimeler niye bulacakmışız? Tam aksine onlar gitsinler. Hiç öyle bir şey yok. Kelimeler gayet güzel yani. PKK yüzünden demokratik kelimesinden soğudum ben. Vallahi duyduğum zaman tüylerim diken diken oldu. Bunlar bir, barış dediler mi diyorum ki eyvah. Pervin Buldan, Selahattin Demirtaş falan bu tayfanın ağzından barış kelimesini duydum. Eyvah bunlar birini öldürecek gene. Bunlar gene bir çocuğu öldürecekler. Çünkü onlar böyle gözlerine çocuk kestiriyorlar. Böyle işte Yasin Börü gibi, Fırat Simpil gibi. Bayağı kestiriyorlar Eren Bülbül gibi. Çocuk kestiriyorlar gözlerine. O çocuğu öldürecek onlar ya. Dayanamıyorlar. Ona ihtiyaçları var. Çünkü psikolojileri öyle, yaratılışları öyle onların. Katil barbar sürüsü. Barış, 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 barış demeye başladı. Ah gene bir çocuk ölecek diyorsun. Tak diye çocuk ölür. Bunlar demokratik, demokratik dedi mi PKK eyleme başlar. Şimdi ne yapacağız? Pervin Buldan, Selahattin Demirtaş falan filan gibi tipler yüzünden, PKK yüzünden barış kelimesinden mi vazgeçeceğiz? Demokratik kelimesinden mi? Hayır. Fethullahçılar yüzünden de ne cemaat kelimemden ne hizmet kelimemden vazgeçmem yani. Allah hizmetinizi kabul etsin.